Mihenk Televizyon ekibi olarak Erzurum şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hala Abdurrahman Gazi ile ilgili yayınlara baktığımız zaman veyahut da Abdurrahman Gazi ile ilgili yapılan videolara baktığımız zaman asılsız esassız veya kısmen bazı hususları doğru ama birçok hususu yanlış, birçok malumata televizyonlarda, internette rastlamaktayız. Onun için ben şehrim adına Abdurrahman Gazi'nin anlaşılmasında bu programın faydalı olacağını ümit ederek bu konuda yaptığımız çalışmaları değerli seyircilerimize, halkımıza, insanımıza anlatma çalışacağım. Mihenk Televizyon ekibi olarak Erzurum şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizinle bu önemli konuyu konuşmaktan mutluluk duyacağım. Şunun için mutluluk duyacağım. Hala Abdurrahman Gazi ile ilgili yayınlara baktığımız zaman veyahut da Abdurrahman Gazi ile ilgili yapılan videolara baktığımız zaman asılsız esassız veya kısmen bazı hususları doğru ama birçok hususu yanlış, birçok malumata televizyonlarda, internette rastlamaktayız. Onun için ben şehrim adına Abdurrahman Gazi'nin anlaşılmasında bu programın faydalı olacağını ümit ederek bu konuda yaptığımız çalışmaları değerli seyircilerimize, halkımıza, insanımıza anlatma çalışacağım. Biliyorsunuz Abdurrahman Gazi Erzurum'un kendisiyle bütünleştiği sembol isimlerden birisidir. Bugün şehrin en tanınmış ziyaret yerlerinden birisi Abdurrahman Gazi ismiyle anılmaktadır. Fakat maalesef Abdurrahman Gazi ile ilgili çalışmalar daha çok Abdurrahman Gazi'nin bulunmuş olduğu mıntıkadaki cami, zaviye, bunun tarih içerisindeki zaviyeye bakan insanlar, birisi bizim meşhur İbrahim Hakkı Hazretleri'dir 1747'de. Camiyi yaptıranlar bunun vakıf kayıtları üzerinden hareket edildiği için pek de istenen bir sonuca ulaşılmış değildir. 2019 yılında Erzurum Atatürk Üniversitesi Erzurum'un Yüzleri adlı bir çalışma başlatmıştı. Bize de bu çalışmada Abdurrahman Gazi ile ilgili bir araştırma yapıp onu yayınlamamız istenmişti. Ben acizane daha önce doktora çalışmamda Erzurum'da kurulan Saltukluları çalıştığım için konunun sıkıntılı yanlarını veyahut da konuya nasıl yaklaşılacağını önemli ölçüde bu çalışma esnasında bilebilmiştim, vakıf olmuştum. Ve Abdurrahman Gazi ile ilgili bir çalışmayı yapmakta Erzurumlu olarak şehre olan minnet borcumuzun bir kısmını oluşturuyordu. Abdurrahman Gazi Kimdir isimli eserimizi bu münasebetle yayınladık. Eser daha sonra kendilerine teşekkür ediyoruz. Erzurum Belediyesi tarafından da yayınlandı. 2019 yılında gayet güzel bir şekilde yayınladılar. Peki Abdurrahman Gazi kim? Şimdi Abdurrahman Gazi ile ilgili kayıtlara baktığımız zaman ilk kaydı Kanuni döneminde Erzurum'un il yazıcı defterinde görmekteyiz. Burada zaviyenin sahabe-i güzinden Seyyid Abdurrahman Gazi adına yaptırıldığı belirtiliyor. Daha sonraki tahrir kayıtlarında da ufak tefek değişikliklerle aynı şekilde Abdurrahman Gazi'den bahsedilmiş oluyor. Şimdi biz Abdurrahman Gazi'nin kayıtlarına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bir, burada yatan zatın ismi Abdurrahman olacaktır. İki, burada yatan zatın ismi Abdurrahman Gazi olmakla birlikte Hazreti Peygamber'in bizzat sağlığında sohbetinden istifade etmiş sahabeyi güzinden olacaktır. Üçüncü özelliği Abdurrahman isimli bu sahabinin gazi yani savaşçı özelliği ön plana çıkacaktır. Bir dördüncü şart olarak da Abdurrahman Gazi Hazretlerinin Erzurum'la bir irtibatı olacaktır ki Erzurum'daki bu ziyaret yeriyle ve Erzurum mekanı ile ilgili bağlantısını tespit etmiş olalım. Kitaplara baktığımız zaman biliyorsunuz Anadolu'nun fethi 640 yıllarında Hazreti Ömer Efendimiz döneminde İyad bin Gan komutan Hazretleri tarafından gerçekleştirilmiş. İyad bin Ganim veya da Gan Hazretlerinin komutasındaki ordular Ahlat'a kadar gelmişler, Ahlat'ı almışlar ve sonraki yıllarda sizin de bildiğiniz üzere bu fetihler Erzurum'a kadar uzanmıştır. Biz Abdurrahman Gazi ismini Erzurum Fatih yaptığımız çalışmada Habib bin Mesleme el-Fihri ile birleştiriyoruz. Peki neden Habib bin Mesleme el-Fihri değildir de Erzurum Fatihi Abdurrahman Gazi olarak isimlendirilmektedir? Onun da açıklaması şöyle. Bildiğiniz gibi o dönem içerisinde ileri gelen devlet adamlarına, komutanlara, valilere isimleriyle değil künyeleriyle hitap etmek bir edep meselesi, bir adab-ı muaşeret konusu idi. Abdurrahman Gazi yani Habib bin Mesleme sahabe-i kiramdan hem Erzurum'u fetheden komutan hem de Abdurrahman Gazi Erzurum valisi olduğundan dolayı onun da künyesi ön plana çıkmıştır. Kendisinin ilk çocuğu Abdurrahman olduğundan dolayı kendisine Ebu Abdurrahman denilmiş. Ebu ifadesi de bilahare unutularak Abdurrahman Gazi olarak kalmıştır. Zaten bu kullanımı biz İslam tarihinde muhtelif yerlerde görüyoruz. Mesela Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri de bir künyedir. Ebu Bekir de bir künyedir. Bu zatların isimleri vardır fakat künyeleriyle meşhur olmuşlardır. Bölgenin Müslüman fatihlerinin arasında Abdurrahman isimli bir şahsa biz sadece bugün Ahlat'ta mezarı olan, yani özel olarak kendi ismini kullanan sahabe çalışmalarında Abdurrahman ismine Ahlat Türbesi'ndeki Abdurrahman Gazi'ye rastlamaktayız. Buradaki Abdurrahman Gazi meşhur sahabi Muaz bin Cebel'in oğlu Abdurrahman bin Muaz'dır ve kendisi biraz önce bahsettiğimiz İyad bin Ganım komutasında o bölgeye gelmiş ve orada şehit düşerek kendisi Ahlat'taki türbede yatmaktadır ve türbeye de Abdurrahman Gazi Türbesi denilmektedir. Fakat Erzurum'umuzdaki bu türbe bir künye olarak ön plana çıkmış. Erzurum Fatihi Ebu Abdurrahman Hazretlerinin künyesiyle yaygınlık kazanmış, şöhret bulmuş ve isim günümüze kadar gelmiştir. Bu künyenin altındaki hakiki isim Habib bin Mesleme el-Fihri'dir. Habib bin Mesleme el-Fihri'nin hayatına baktığımız zaman kendisi 10-12 yaşlarında yaşından daha büyük gösteren bir delikanlıdır ve Tebük Savaşı'na katılmak üzere Hazreti Peygamber'e müracaat eder. Fakat babası peşinden hemen gelir, Peygamber'e ulaşır. Der ki ey Allah'ın Resulü, bu çocuk her ne kadar savaşa katılmak istiyorsa da benim elim, ayağım, elimdeki tek yardımcımdır. Onun için izin verirseniz çocuğumuz savaşa katılmasın. Hazreti Peygamber o güzel ahlakın sahibi olan örnek insan bu ricayı kırmaz. Habib bin Mesleme'ye der ki genç delikanlıya, siz gidin babanıza bakın, onun bakımıyla uğraşın. Umarım ki bu arzunuza çok yakın bir zamanda kavuşursunuz. Zaten de Hazreti Peygamber'in buyurduğu gibi o sene içerisinde babası vefat etmiştir. Biliyorsunuz Hazreti Ebubekir döneminden sonra İslam dünyasında meydana gelen ridde, siyasi başkaldırılar, Arap kabilelerinin Hazreti Peygamber'in vefatından sonraki başkaldırıları Hazreti Ebubekir Efendimiz tarafından bastırılmış. Bunlara Ridde Savaşları deniliyor ve bu savaşlar sonunda da İslam orduları Irak'ta, Suriye'de fetihlere başlamıştır. İşte bu fetihler yapılırken 2500 kişilik gruplar, 3 grup halinde Suriye'de savaşlar devam ederken o dönemin en güçlü devletlerinden Bizans'la bu İslam birlikleri karşı karşıyadır ve sık sık Medine'den imdat istekleri talep edilmektedir. Bir defasında Hazreti Ebubekir Efendimiz Hazreti Ömer Efendimizle otururken böyle bir talep gelir. Hazreti Ebubekir Efendimiz de buyururlar ki keşke şu anda bize yardıma gelmek isteyen 100 kişilik grup, Ma'an bin Sülemi başkanlığında bir komutasında 100 kişilik bir grup var. Daha fazla olsaydı da bunları gönderseydim der. Fakat Hazreti Ömer Efendimiz der ki hayır hayır, 100 kişilik grup değil, 10 kişi bile olsa göndermemiz lazım. Hatta bir kişi bile olsa göndermemiz lazım. İşte bu konuşmaya tanıklık eden genç sahabi Habib bin Mesleme der ki ey müminlerin emiri, izin verirseniz benim maiyetimde de 100 kişi vardır. Bu 100 kişiyle beraber Suriye'de Bizans'la çarpışmakta olan Yezid bin Ebu Süfyan, ki bu Muaviye bin Ebu Süfyan'ın büyük abisidir. O birliklere katılalım ve bu talep Hazreti Ebubekir tarafından olumlu görülür. Hazreti Ömer Efendimizin bu açıklaması üzerine ve Habib bin Mesleme bulunduğu grubun başında Suriye'de Yezid bin Ebu Süfyan birlikler içerisinde Rumlara karşı mücadele eder. Hatta Yermük Savaşı'nda başında bulunmuş olduğu birliğin komutanlığı yapar. Daha sonra hem Ebu Ubeyde bin Cerrah hem İyad bin Ganam hem diğer komutanlarla birlikte bölgede parlayan, öne çıkan komutanlar arasında yer alır ve Hazreti Osman döneminde nihayet bu insan Hazreti Osman Efendimiz iktidara geldiği zaman, ki geldiği zaman 644'tür biliyorsunuz, 634, 644, onun talebi üzerine Erzurum civarına gönderilir. Beraberindeki 6.000 8.000 insanla birlikte Erzurum Kalesi'ni kuşatan Habib bin Mesleme, yani Abdurrahman Gazi, halkın direnişiyle karşılaşır. Fakat kuşatma devam Devam ettirilince başka çare bulamayan halk önemli bir kısmı şehri terk eder, bir kısmı da cizye karşılığında şehirde kalmayı kabul ederler. Ve şehir Habib bin Mesleme tarafından, yani Erzurum şehri fethedilmiş olur. Fakat Erzurum çok stratejik bir noktadadır. Bu noktada Bizans sürekli Erzurum'u yeniden ele geçirerek Müslümanlar üzerinde bir hakimiyet stratejisine oynamaktadır. Bir müddet sonra Bizans'ın bölge valisi Marinos komutasında bir rivayete göre 80 bin, bir rivayete göre 60 bin, bir rivayete göre 100 bin kişilik bir ordu, etraftaki Bizans'ı destekleyen gruplardan oluşan bu ordular Erzurum'u tekrar geri almak üzere harekete geçerler. Bu ordunun büyüklüğü karşısında Habib bin Mesleme daha önce Suriye'den asker talebinde bulunmuştur ve El Cezire, Şam taraflarından 2000 kişi Erzurum'a yerleştirilmiştir. Bunlara Erzurum toprakları iddia edilmiştir. Fakat daha sonra bu ordu gelince yeni bir imdat talebinde bulunulmuş. Bu talep bizzat Hazreti Osman Efendimiz'e veya bazı tarihi kayıtlara göre Muaviye bin Ebu Süfyan aracılığıyla bölgedeki diğer ilgililere aktarılmış ve en sonunda Selman bin Rabia el-Bahili komutasında bir imdat kuvveti Erzurum'da Erzurum'u savunan Habib bin Mesleme'ye ulaştırılmak üzere yola çıkmıştır. Fakat Bizanslılar ani bir saldırı düşünmektedirler ve acele etmektedirler. Bugün Kırk Gözeler, eski ismi Çipak ve eski ismi Hins, Dumlu olan bölgenin arasındaki bu Bizanslılar olan bölgesel savaş bu noktada yapılmıştır. Zaten Bizans'ın karargahı hemen o bölgedeki dağların arkasında bugün Hasankale'nin bir köyü olan o bölgede bulunmaktadır. Onun için savaşın bu bölgede olması da gayet mantıkidir. Bu yapılan bu savaşta Bizans'ın 60 bin kişilik gücüne karşı Habib bin Mesleme kara kara düşünmektedir. Askerlerinin arasından geçerken bir Müslüman asker der ki ben senin yerinde olsam komutanımız şöyle yapardım. İlk önce süvarilerle saldırırdım. Ertesi sabah da piyadelerle yeni bir hücum başlatırdım. Bu piyadelerle başlayan hücumu gören Bizanslılar imdat kuvvetlerinin geldiğini zannedeceklerdir ve moral bozukluğuna uğrayacaktır. Hakikaten orada Habib bin Mesleme'nin yapmış olduğu bir konuşma da vardır ki Müslümanlar açısından çok kayda değerdir bu konuşma. Der ki eğer siz askerlerim sabrederseniz, Bizanslılar da sabrederse umarım ki Allah zaferi size verir. Yok, siz sabretmezseniz, Bizanslılar sabrederse innallaha ma'as sabirin, Allah sabredenlerle beraberdir. Bir yağmurlu Temmuz gecesinde zannediyorum mehtabın olduğu ay ışığı bir gecede dualarla düşman kuvvetleri üzerine atılınır ve ertesi gün piyadelerin de devreye girmesiyle bu savaş strateji ve taktiği sayesinde Bizanslılara üstün gelinir ve Erzurum'un bölgesel Bizans kuvvetlerinden kurtulması bu şekilde gerçekleşir. Biz Abdurrahman Gazi'nin Habib bin Mesleme el-Fihri olduğuna dair birçok kitaptaki kayıtları araştırdık. Bu kayıtlar neticesinde Ebu Abdurrahman yani Abdurrahman Gazi'nin Erzurum civarında vefat ettiğini bir iki tarihçi, ama tarihçilerin çok büyük bir kısmı onun Erzurum'da metfun bulunduğunu söylerler. Ama burada şöyle bir problem karşımıza çıkar. Neden şehrin fatihinin mezarı şehrin kalesinde veyahut da şehrin çok yakınındaki mezarlıklar içerisinde değildir de şehirden 6-7 kilometre uzaktaki bir Şığva Dağı eteğinde, Eğerli Dağı eteğindedir şeklinde bir soruyla karşılaşırız. Bunu da şöyle izah ediyoruz. Biliyorsunuz Erzurum Bizans'tan alındıktan sonra Bizans tarihi içerisinde özellikle mesela 751 yılında Erzurum'u ele geçirir ve taş taş üzerinde bırakmaz. Böyle bir savaşta takdir edersiniz ki Erzurum'un fatihi olan ve o şehrin bir manada tapusu sayılan Müslüman mezarlıkları yok edilir, ortadan kaldırılır. İkinci bir tahmin şudur. Biliyorsunuz Erzurum 1502 ve 1520 yılları arasında Şah İsmail'in bağlılarından Sevindik Han'ın yönetimi altındadır. Biraz önce anlatmaya çalıştığım üzere Habib bin Mesleme Erzurum Fatihi Hazreti Muaviye ile birlikte olmuş, onunla birlikte çalışmış, hatta Sıffin Savaşı'nda ordu komutanlığı yapmış, Hazreti Ali Efendimiz'e gönderilen ekipte yer almış, onunla bir de mücadelesi var. Şia'nın Ehl-i Beyt'e olan bağlılığı göz önüne alındığı zaman Sevindik Han döneminde de Abdurrahman Gazi'nin mezarının ortadan kaldırılması ihtimal dahilinde olarak değerlendirilebilir. Bir başka husus şu, maalesef meseleyle ilgili hiçbir ciddi araştırması olmayan insanlar, kulaktan dolma bilgilerle insanları yönlendirmeye çalışan insanlar, daha önce Erzurum dergilerinde yayınlanan Allah rahmet eylesin Ömer Nasuhi Bilmen üzerinden kendi bilgisizliklerini ve cehaletlerini örtmek istemektedirler. Ne demek istiyoruz? İddia şu, Ömer Nasuhi Bilmen, Allah rahmet eylesin, Erzurum'umuzun yetiştirdiği müstesna şahsiyetlerden birisidir ve Hukuk alanında da kendisine çok saygın bir yer edinmiştir. 60'larda da Diyanet İşleri Başkanlığı yapmıştır. Fakat takdir edersiniz ki Ömer Nasuhi Bilmen Hoca'nın konusu tarih değildir. Onunki İslam hukukudur, İslam fıkhıdır. Erzurum'la ilgili de bir değerlendirmesinde buradaki Abdurrahman'ın Hazreti Ebubekir Efendimizin oğlu Abdurrahman bin Ebubekir olduğu şeklinde bir görüşü vardır. Fakat bu görüş maalesef gerçekle bağdaşmayan bir görüştür. Çünkü biz yaptığımız çalışmada Abdurrahman bin Ebubekir'in, yani Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdurrahman'ın bu bölgeye hiç gelmediğini, öldüğü zaman da Mekke'ye 15 kilometre mesafedeki Habşa'da vefat ettiğini ve mezarının da Mekke'ye götürüldüğünü bir değil birçok kayıttan bilmekteyiz. Buna rağmen konuyla ilgili en küçük bir araştırma zahmetine katlanamayan insanlar kulaktan dolma bilgilerle Ömer Nasuhi Bilmen'in şöhretini kendi bilgisizliklerine paravana yaparak bu iddiayı hala da sürdürmektedirler. Erzurum adına esef vericidir. Biz bu çalışma sonunda Abdurrahman Gazi tanıtım kitabesinde kısmi bir değişiklik talebiyle karşılaştık. Bu doğrultuda yeni bulgulara, yeni sonuçlara göre küçük de bir kitabe hazırlamıştık. Maalesef bu ilgisiz ve bilgisiz insanların yüzünden o kitabede bile bu bilgiler yerini alamadı. Halen işte insanlar anlatıyorlar. Abdurrahman Gazi şehir fethedilirken orada başını vermedi, kafasını eline aldı, bir elinde işte sancağı, bir elinde kafası giderken çobanlara rastladı falan. Biz destanların insan tarihindeki önemini inkar etmiyoruz. Fakat destanlar tarihten kısmi haber verebilirler. Bazen de izah edilemeyen durumlar için insanlar tarafından kurgulanmış bir takım kurgu hikayeleridir. Mesela bunun en bariz örneğini biz Anadolu kavramında görürüz. İşte hikayeye göre bir asker bir kadından ayran ister, su ister. Sonra suyu içtikçe kadın tekrar su verebileceğini söylemesine rağmen Anadolu, Anadolu, Anadolu diyerek bu Anadolu isminin buradan geldiği söylenir. Oysa biz tarihen bilmekteyiz ki Anadolu'daki Anatolya eyaletinden kalan bir isimdir Anadolu. Ama bunu bile ayırt edemeyen insanlar Abdurrahman Gazi Türbesi üzerinden bu tip destan, bu tip esatir olan hikayelerle bir şeyler izah etmeye çalışmaktadırlar. Oysa bir sahabenin bir şehirde bulunması gerçekten o şehir için çok büyük bir şanstır. Düşünün ki Eyüp Sultan Hazretlerini İstanbul'dan alırsanız, İstanbul gibi büyük bir şehir, ta Bizanslar zamanında yapılan bir şehir nasıl büyük bir boşlukla karşılaşır? İstanbul için Eyüp Sultan Hazretleri neyse Erzurum için de Abdurrahman Gazi Hazretleri budur. İnsanımızı bu konuda duyarlı olmaya ve Hazreti Peygamber'in sohbetinde bulunmuş olan birinci neslin feyzinden istifadeye çağırıyoruz. Abdurrahman Gazi Hazretleri ile ilgili açıklamalarımız kısaca böyle. Daha geniş bilgi edinmek isteyenler 2019 yılında Erzurum Belediyesi tarafından kültür yayınları arasında çıkmış olan Abdurrahman Gazi Kimdir isimli kitabımıza bakar, daha geniş malumat alabilirler. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bizi dinlediğiniz için sükunette hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun efendim.